Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir turnuva odasıyla karşınızdayız. Şu anda toplamda oyunumuzda otuz altı kişi var. İkili şekilde bir Battle Royale modu kurduk. Hemen şöyle arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin beğenilerini atmaya başlayalım. Bu tarz turnuva odalarını cumartesi ve pazar günleri yapacağım, bilginiz olsun. Katılmak isteyenler yorumlar kısmına bir yorum bırakabilir. Instagram adresimi şu anda ekrana bırakıyorum. Instagram adresimizde bir turnuva odamız mevcuttur. Instagram adresinden yazan herkesi turnuva odasına dahil edeceğiz. Bilginiz olsun. Herkese iyi seyirler dilerim. İyi olan kazansın. Şu anda herkes loot yapmaya başlamış. Takımlar gayet sağlam. Kombinlerden ve liglerden de zaten görüyorsunuz şu anda. Junior gayet güzel. iki kille başlangıcını yaptı şu anda. Şöyle diğer kardeşlerimizi izlemek istiyorum. Kambe köprü tarafında. Harbilerin orada güzel bir çatışma var şu anda. Şeytan, Mertler loot yapıyor. Nevruz. Red Bull tarafında bir çatışma var. Şöyle Red Bull tarafını izlemek istiyorum. Red Bull bir kill aldı. Janitolar Rimnam'da loot yapıyor hala. Şu an herkes loot peşinde. Alan sona doğru daralmış olduğunda ortalık karışacak. Evet, Kayseri ile Panter Faktörü tarafında, Fatihler Sentosa tarafına geçiyor. Svezler Kota tarafında. Evet, Poyrazların orada güzel bir çatışma çıktı. Poyraz'ın özelliği devreye girdi ve Harbiler burada güzel bir kill çekti. Swayze karşı tarafa geçerse büyük ihtimal diğer takımla karşılaşacaktır. Şöyle bir Masakti tarafına bakmış olduğumuzda tekrar bir sakinlik var. Afralar eğer bir Masakti tarafına geçerse güzel bir çatışma çıkabilir. Kepson tarafı sakin. Gazeller evin içine saklanmış. Deli yağlar evin içinde alana oynuyorlar. Neganslar faktörü tarafında. Evet, muzlu sütlerimiz Riverside'da. Şu anda rampayla köprü tarafına geçiyorlar. Red Bull'lar Peak tarafında. Evet, muzlu sütlerde bir çatışma sesi. Muzlu süt birini aldı şu anda. Hemen şöyle killleri kontrol edelim. Şu anda Kaos Prensi ve Ejo Ecrin oyun başında gitti. Svez ve Poyrazlar gitti. Dinozor takımından Swayze kalmış. Diğer takımlarda şu anda kill yok. Muzlu Süt'te bir killimiz var. Red Bull bir kill almış. Junior iki kill almış ve şu anda ölmüş. Harbi ve Kürdiş Marş Elektrik tarafında ikisinin de birer kill'i var. Evet, şeytanlar burada bayılmış. Güzel bir çatışma var şu anda. Evet, Nevruzlar şu anda killleri çekti ve ifade çekiyorlar. Odada herhangi bir yasak yok şu anda. Ödüllü odalarımız ilerleyen yayınlarımızda olacaktır. Şu an Fatihler canlandırma yapan kardeşimizin yanına geçiyor ve o da kendisi açıkta bekliyor. Bakalım ne olacak. Burada da güzel bir çatışma göreceğiz gibi.
Evet, Mert ve Fatih şu anda kendisini sıkıştırdı. Bakalım canlandırma yapabilecek mi? Fatih rush'a çıkıyor. Evet, Mert de diğer taraftan kontrol ediyor derken dinozor kardeşimizi Swayze'yi canlandırmış. Swayze'nin şu anda dört canı var. Bakalım kaçabilecek mi? Evet, köprünün kenarına geçti. Şu anda kit basıyor. Yukolar drop yükseltiyor. Evet, Sentosa tarafında Mert'i şu anda çektiler. Xenalar kill çekmiş. Evet, Gazel şu anda bayılacaktı. Son anda gardiyan çekti. Façalı Reis Belalı'yı şu anda aldı. Belalı tekrardan canlandırılmış. Pençe kendisini canlandırmış. Red Bull Clock Tower tarafında bir çatışma yaşıyor şu anda. Afralar kill aldı. Evet, patrondan güzel bir vuruş geldi bu arada. Sen neler yapıyorsun patron? Gayet iyi. Harbi şu anda bayılmış. Kürdiş şu anda loot yapıyor. Harbi üst tarafta baygın şekilde duruyor. Şeytanı tekrar kaldırmışlar. Kayseri ile Panter alan kontrolü yapıyorlar. Dinozorumuz aşağıki bölümde, Afralar hala Katolistiva'da. Façalı reisler Poçinok tarafına geçmiş. Gazel'le birlikte devam ediyorlar. Deliyalar da yavaştan alana gelmeye başlamış. Muzlu sütler Bimas tarafında hala duruyor derken kendi mayınlarına oturdular. Belalı ve Pençe şu anda Sentosa tarafından çıkmaya kararı aldı. Red Bull şu anda tekrar canlandırılmış. Patronlar Peak tarafında. Hasanlar da yavaştan alana geçmeye çalışıyor. Janitolar güzel bir pusu atmış. Şu anda plantasyon tarafındalar. Gayet güzel bir şekilde alan kontrolü yapıyorlar. Harbi'yi canlandırmışlar. Güzel. Harbi şu anda drop yükseltmesi yapıyor. Kürdiş de ona eşlik ediyor. Şeytanlar hala loot yapıyor. Mert de evin içinde güzel bir pozisyon beklemiş. Nevruz ve Xena güzel bir mayın eşliğinde ev içerisinde pusu atmışlar. Panterler alan dışında, alan içine gelmeye çalışıyorlar. Dinozor şu anda kendisi kalmış Peak tarafında. Arkadaşı Swayze odadan çıkmış gösteriyor. İnternet bağlantısı kesilmiş. Paçalı reisler Peak tarafına çıkıyor. Gazel de ona eşlik ediyor şu anda. Deliyalar Clock Tower tarafında. Fazlasıyla alan dışındalar. Muzlu sütler köprü tarafından zıplama yapacaklar. Karşılarında hangar içerisinde adamlar vardı. Bakalım ne olacak. Şu anda haritamız daralıyor ve hala yirmi beş kişi hayatta. Sucuk ve Hasan pozisyon bekliyor şu anda. Janitolar alan oynuyorlar. Harbiler de şu anda alana oynuyor. Bir masak tarafına doğru geçiyorlar. Şeytanlar, evet şeytanlar güzel bir çatışmaya dahil oldu şu anda. Bakalım kill çekebilecekler mi? Nevruz ve Xena arabayla şu anda kaçıyor. Bimasakti tarafı karışacak gibi gözüküyor. Şu anda yirmi üç kişi kaldı. Muzlu Sütler köprü tarafını ele geçirmiş. Bir pozisyon bekliyorlar. Red Bull ve Patron da şu anda Bimasakti tarafına geçiyor. Janito ve Sniper şu anda güzel bir pozisyon yakalamış. Gazeller burada güzel bir kill çekti. Muzlu Sütler de rush'a gidiyor. Önlerinde sniperlar olması gerekiyor. Gayet iyi.
Evet, muzlu sütler ne yapıyor? Muzlu sütler. Üst katlarında sniperlar vardı. Bakalım ne olacak? Red Bull ve Patron da yavaştan o tarafa geçmeye başladı. Evet, Janitolar hala içeride. Evet, patladı ve muzlu süt şu anda bayıldı. Janitolar kili çekecek mi? Evet, muzlu sütümüzü şu anda kaybettik. Janito kilini direkt olarak çekti. Harbiler de yavaştan aşağıya geçiyor. Şeytanlar da şu anda çatışmanın sesini duydu ve pozisyon bekliyorlar. Nevruzlar köprü tarafında sessiz bir şekilde gelmeye çalışıyorlar. Panter ve Kayseri şu anda bir masak diye geldi. Afralar hala üst kısımda güzel bir pozisyon bekliyorlar derken aşağıda Black birini gördü. Burada gayet güzel ve eğlenceli bir çatışma çıkacak gibi gözüküyor. Gazel orada birini gördü. Üst kısımdan bir A V M atışları geliyor. Deli yağlardan Negans'ın canı şu an çok az. Muzlu sütler tekrar birbirini kaldırmış. Evet, Red Bull'lar şu anda atlayış yaparak alandan kaçıyorlar. Evet, sucuğun orası karışıyor. Sucuk şu anda kendisi kalmış. Kendisi şu anda kili çekebilecek mi? Sucuktan denemeler. Janito ve Sniper hala hangarın içerisinde. Evet, harbileri şu anda arka kısımdan darlıyorlar. Kürdiş şu anda bayıldı. Panter Kürdiş'i çekti. Harbi şu anda kendisi kaldı. C V D deneyişleri. Evet, Kayseri şu anda bayıldı. Panter direkt olarak kendisini kaldırdı. Afralar da sessiz bir şekilde çatışmaya dahil olmaya geliyorlar. Black şu anda pozisyon bekliyor. Paçalı reisler garajın içerisine geçmiş. Gazel'le birlikte alana oynuyorlar. Muzlu sütler burada güzel bir çatışma yaşıyor. Janitolar patronu çekti. Evet, Sucuk şu anda Afra'nın vuruşuyla öldü. Afra ve Black çok temkinli oynuyor. Façalı reisler Janitolarla kapışıyor. Evet, muzlu sütler. Muzlu sütler neler yapacak? Evet, gayet heyecanlı bir çatışma oluyor. Janito hala pozisyonunu koruyor. Sniper'ın internete gitmiş şu anda. Sena birini bayılttı. Şu anda iğne basıyor biri. Xena ne yapacak? Evet, Xena'nın burası güzel bir çatışma derken Muzlu süt. Muzlu süt ne yapıyorsun muzlu süt? Evet, muzlu süt ikinci killini çekti. Janito hala hangarın içerisinde. Harbiler de üst kısımdan geliyor. Panter. Panter'le güzel bir çatışma yaşıyor şu anda kendisi. C V D deneyişleri. Façalı Reis birini daha çekti aşağıda. Afra hala pozisyon bekliyor. Janito. Janito tekrar killini çekiyor. Toplamda yedi kişi kaldı. Mert hala evin çatısında saklanıyor. Façalı ve Gazel üst kısımdan hala kontrol yapıyorlar. Bakalım ne olacak? Janito şu anda pozisyon bekliyor. Alan dışında çok fazla kaldı. Harbi yavaştan ilerliyor. Evin çatısında Mert'i görecek mi derken evet, şu anda Mert'i gördü. Sniper alana elendi. İnterneti gitmişti zaten. Afra ve Façalı Reisler şu anda çatışıyor. Afra raşa çıktı. Afra ne yapacak? Afra Façalı'yı bayılttı. Şu anda Gazelle deneme yapıyor. Mermisi bitti ve özelliğin süresi doldu ve öldü şu anda. Janito alt kısımdan geliyor. Harbi üst direğin kısmında bekliyor. Mert şu anda alan dışına öldü.
Evet, Façalı Reis ve Gazel ikisi hala sağ duruyor şu anda. Janito ve Harbi kaldı derken Janito Harbi'ye şu anda pompalı vuruşları yaptı. Harbi ölecek mi? Harbi'nin şu an beş canı kaldı. Üst kısımdan Façalı Reisler roketliyor şu anda. Gazel'le birlikte gayet ikisi devam ediyor. Pompalı deneyişleri, elinde Groza X'i var. Bomba denemesi oluyor derken Janito özelliği basıyor ve burada Harbi'yi vurarak özelliğini devreye sokuyor ve Harbi bitti şu anda. Janito killini çekti. Şu anda iki vs bir kaldı. Hemen şöyle Janito'yu izlemek istiyorum. Janito birini bayılttı. Façalı Reis kendisi kaldı. Janito vurdu ve Janito, Janito altı kill ile birinci oldu. Janito eline koluna sağlık Janito. Sen neler yapıyorsun Janito? Kendisini tebrik ediyoruz. Sniper A F K olmasına rağmen Janito maçı şu anda aldı. Lobimize geçelim. Herkese teşekkür ederiz. Kill sayılarını şu anda görüyorsunuz. Güzel ve eğlenceli bir oyun oldu. Katılan herkese çok teşekkür ederim. Herkesin eline koluna sağlık. Her cumartesi pazar bu tarz turnuvalarımız olacaktır. Katılmak isteyenlere dediğim gibi Instagram adresinden yazmaları için kendilerini bekliyor olacağım. Instagram adresinden yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz odalarımız sürekli olarak olacaktır. Şu anda takımımıza geçmiş bulunmaktayız. Janito'yu tebrik ediyoruz. Janito'nun eline koluna sağlık. Façalı Reis'i ve Gazel'i de tebrik ediyorum. Onlar da ikinci oldu. Bu tarz odaların devamı için videomuza beğeni atmayı, yorumlara güzel sözlerinizi yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.